Hoş geldiniz Bahri Bey. Tekrar çok geçmiş olsun. Sadrettin Bey nasıllar?
İyi, iyi.
Hoş geldin baba.
Hoş geldiniz.
Mete, Sema, sizden bir şey istiyorum. Behçet denen bu adam kayıplara karışmış. Bir araştırın, bir sorup soruşturun. Kaçmış mı, saklanmış mı? Kaçtıysa nereye kaçmış, saklandıysa nereye saklanmış, bulun o adamı bana. Sadrettin'i tuzağa o düşürmüş olabilir.
Elimizden geleni yaparız.
Sema, senin az gel bakayım. Bana bak. Sefer hala gelmedi eve. Sen gidip özür mü dileyeceksin? Ayaklarına mı kapanacaksın? Ne yapacaksan yap, al getir adamı buraya. Adamı bu hale sen soktun, sen düzelteceksin.
Baba, o iş çok zor.
Sema, Sema bak başlatma dediğimi yap. Hepinizle tek tek uğraşmaktan yoruldum artık.
Sema, tam zamanı şimdi. Kendine de işkence çektirme, Sefer'e de. Her şeyi anlat, kurtul.
Evet gençler. Futbolda en önemli mevzu neydi? Bravo. Aferin. Sonra rakibe basıyoruz değil mi? Evet! Alan daraltıyoruz ve terimizin son damlasına kadar mücadele ediyoruz. dört dört iki, üç beş iki, dört üç üç, üç dört üç ne oynarsak oynayalım taktiğimize bağlı kalıyoruz. En iyi defans neydi? Aferin lan size. Hadi bakalım bugünlük yeter.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Defne. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Sefer buralarda mı?
Evet, buralardaydı. İkinci kata bakın.
Teşekkürler.
Pardon, siz Sema Hanım mısınız?
Evet. Efendim Mete.
Gittin mi? Sefer'le konuşacak mısın?
Şimdi geldim, yetimhanedeyim. Ya böyle bir şey nasıl söylenir ki?
Cesaretini topla, söyle.
Ben her şeyi daha da berbat etmekten korkuyorum.
Sema. Bak korkacak bir şey yok. Başına ne geldiğini öğrendiğinde anlayacaktır. Merak etme.
Destek olduğun için sağ ol.
Rica ederim.
Nasılsın?
İdare ediyorsun. Çocuklara verdim kendimi, unutmaya çalışıyorum işte.
Yazık ediyorsun kendine.
Az bile. Benim aldığım her nefes suç.
Öyle konuşma. Daha çok gençsin. Kim bilir neler göreceksin hayatta.
Dışım genç. İçim çoktan öldü benim. Tası tarağı toplayıp buralardan gitmek de var da işte.
Sefer. Ben senin için elimden geleni yaparım, tamam mı?
Ya tam toparlarız ya, şey değil yani, hallederiz. Sağ ol.
Hemen geliyorum. Sema, Sema dur lütfen. Neden geldin buraya?
Sefer'i görmeye. Ama görüyorum ki sayende çabuk toparlanmış.
Aa, adamı enkaza çeviren sensin. Şimdi suçlu olan benim, öyle mi?
Sen gerçekten çok mu değer veriyorsun ona?
Senden daha çok değer veriyorum Sema.
Güzel. Sefer'e iyi bak. Aradığın fırsatı buldun sonunda.
Ne diyorsun sen ya? Hiçbir kalbin yok mu senin? Acıman yok mu? Vicdanın yok mu?
Güle güle Defne. Size mutluluklar dilerim.